Ya hani bir film vardı, kel bir adamın teki doktordu.
Amına koyayım, bu çocuk kaç yaşında porno izliyor lan?
Bilmiyorum, hiç sormadım ama porno izlediği kesin.
Hatta adam bir sahnede bir tane adamı masaya yatırıyordu, böyle çatır çutur sikiyordu, hatırlıyorum lan. A, ananı a ananı siki.
Sen izledin mi o filmi?
He, ilk dakikasında boşaldı.
Ben birinci sahnesinde boşaldım.
Amına ki.
Amına ke.
He he aynen böyle bir şey oluyor. Ananı ya oh oh oh.
Ah, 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 birini sikmeliyim. Ah.
Ha. Amına koydum, yaşıyor mu lan acaba?
Hop hop hop, sikerim lan seni.
Lan, lan, dur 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 benim benim ben.
Döverim lan ben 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 ben, ben buyum. Oh, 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 sen miydin lan? Korkuttun beni.
Bir sorun var, gay misin? Ben gidiyorum, sen burada kalıyorsun.
Hayır hayır lan.
Eğer bana karşı çıkarsan halanı dört zenciyle beraber sikerim.
A, dur hayır bir dakika, ne diyorsun oğlum lan? Hayır halamı sikemezsin lan. Lan ne? <laughs> Halamı sikemezsin. Ben seni sikerim lan. Boşaltırım seni. Ah, ay ben boşaldım amına koyayım.
Seni sikmeye geliyoruz. Hakan bir tane orospu çocuğu geliyor, vursana ona. Ne bekliyorsun, vursana yarrağım. Ah sikerim seni kuş. Hakan bak senin şu karını da sikeceğim artık. Vur lan şu kuşa.
Hı? Ananı sikeyim.
Ah! Eğimini sikeyim.
Obez! Obez!
Ananı sikeyim düşüyorum. Oh!
Obez! Obez düşme!
Ali tut beni amına koyayım. Oh. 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 Oh.
Obez!
Ananı sikeyim. Oh.
Ha, hayır. Obez. Obez bana yaşıyorum de sakın benle kal. Ölme. Orvis zenci yaşıyor mu?
Hayat belirtileri gayet normal.
Oo yaşıyor.
Oh, çok seksiyim. Olamaz. Çok üzgünüm.
Sektir amına. Ah zenci zırhını yalarım.